Ha, bunda dediydi. Abla bak hele ol dediydi. Bunlar tavuklara versin, tamam mı? İçinde şey var. Küflenik olanlar var. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerim, bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Abdullah evde, şöyle bir tost yapak dedik. Abdullah tostu çok seviyor. Geçen bir keresinde onlar evde yokken yaptıydık. O da dedi ki anne dedi tost mu yaptınız dedi. Hatta yarım vardı. Yarımı da kendi yediydi. Onun için dedim ben de bari yine hafta sonu yapak pazar kahvaltısı. Zaten Mustafa evde elinden dolayı. Onun için dedim Abdullah da evdeyken dedim yapak dedim. Bizim kirvemizin damadı var sağ olsun, ona iş yerinden ekmek vermişler. O da akşam beni aradı, dedi ki abla dedi fazladan dedi ekmek getirdim dedi. Birazını eve getirdim dedi. Size getirsem dedi yer misiniz dedi. Getir yerik dedik. Dedi tosta falan güzel olur dedi. Ben de dedim fazla var. Şurada da vardı da onlar hafif şey dedi çünkü oğlan abla bu biraz daha bayat dedi. Küflenmiş olabilir dedi. Mustafa'ya dedi onları tavuklara ver dedi. Onun için getirdi böyle, ben de şey yapacağım şimdi. Tost yapacağım. Dedim çocuk evde bari en azından tost yapayım da yesinler dedim. Bunları buna benzer şeyde de veriyorlar arkadaşlar. Hastanede de veriyorlar. Böyle paketli. Bunlar iyi oluyor. Tek yemeli. Hamburger ekmeği olarak da kullanılabilir. Tabii benim yaptığım ekmekler biraz daha büyüktü. Hamburger için yaptım. Ama hamburger çok güzel olmuştu gerçekten arkadaşlar. Canım istiyordu. Yaptım. Köftesini falan da şey yaptım. Güzel olmuştu. Ben bir de benimki 2-3 tanesinin arasına halka soğan da koydum. Mesela soğan sevmiyor diye onunkine şey yapmadıydım. O istemediydi. Ama soğanlı olanlar daha güzel olmuştu. Zaten normalde almaya hani bayağı ekmek alıyor uyguna. Ama bu aralar çocuklar evde olmadıkları için eşim alıyordu gidip. O da bu aralar kimse de gitmedi almaya. Ekmek vardı daha doğrusu. Mustafa bir yere gittiydi, oradan vermişler.
Bunlar da 2 ısırımlık, 3 ısırımlık güzel olur bunlar. Bunlar şey için iyi olur. Çocukların mesela okula giderken veyahut da sen mesela şey yaparken yolluk ekmek arasına mesela akşamdan şey yapıp da mesela tost değil de ille zeytin peynir koyup da şöyle domates koyup da yemeğe sabah giderken iyi olur. Epey çıkarttım şimdi. Bu tırtırlı bıçaklar kesmesi güzel oluyor. Hoşuma gidiyor bunların kesimi. Öbürü şey yapıyor, bu tırtırlı daha güzel kesiyor. İşte dün şey yaptım, pizza yaptım, acılı ekmek yaptım işte. Onu yediler. Rümeysa'nın da MR'ını çektiremedik arkadaşlar. Soranlar vardı. MR'ını çektiremedik. Şeyde arıza varmış, makinede arıza varmış. Onun için Rümeysa'nın MR'ı kaldı. Çektiremedik. Artık dedi salı gününe attı. Salı günü gidip çektireceğiz. Domates koyayım arasına oğlum.
Kat fark etmez.
Mustafa'nın da elinin pansumanı devam ediyor. Değiştiriyor pansumanını işte. Gidip gidip.
Kime sorduysan hepsi diyor uzun izin al diyor.
Oğlum dikişli olduğu için öyle diyorlar. Dikişli dikiş hemen iyileşmez çünkü. Ne olur şey elini yumruk yapıyorsun ya.
Bir tane bu elle hep çekiç
Elini yumruk yapınca ne oluyor? Avucun içi. Ne olur bir şeyi tuttuğun zaman zorladın mı ne olur?
açılıyor.
Oradan içten patlama yapar, dışa vurur bu sefer de. Onun için diyorlar uzun izin al şey yap diye hani elin iyileşsin diye.
Bir tane bu elle hep şey civata sıkıyorum, çekiç vuruyorum.
He.
Çelikleri kaldırıyoruz.
Kolaya ekmek yok işte oğlum Ahmet. O arkadaşlar çok yalvardım. Mustafa dedim oku oğlum. Vallahi dedim arkandayım dedim. Elimden gelen her şeyi yaparım dedim. Oku çocuğum dedim. Ama Mustafa beni dinlemedi, okumadı arkadaşlar. Çok istedim Mustafa'nın okumasını. Çünkü ben biliyorum, ben çocuğum bir sefil çünkü. De Mustafa çabuk ezerler yani Mustafa'yı, ben biliyorum. Onun için çok dedim oku dedim ama dinletemedim işte.
Dedi bana dedi zorladığın kadar dedi Rümeysa'yı zorlamıyorsun dedi. Ben dedim ki ne oğlum Rümeysa gene çabalıyor dedim. Rümeysa'yı boş ver sen dedim. Rümeysa çabalıyor çünkü onun bir şeyi var yani. İsteği var içinde okumak için. Hiç bilmiyorsa Rümeysa bir kocaya varsa okumasa yani kocaya varsa onun karnını kocası doyurur. Hep arkadaşlarım da aynı şeyi söylüyor. Ama sen ev geçindireceğin, çocuğa bakacaksın mesela, evin olacak, eşin olacak, çocuğun olacak. Çocuğun hiç masrafı bitmeyecek. Şimdi senin iyi günlerin. Yarın bir gün evlenip de çocuk sahibi olduğun zaman o zaman var ya o vay başına gelenler. Bezi bitti, sütü bitti, maması bitti, cartı bitti, curtu bitti, hastalandı, sağlık ocağına git. Ondan sonra şeye git, ne onun adı, hastaneye git, ilacını al. Bir sürü şey. Rümeysa'ya çalış dememe gerek kalmıyor. En azından kendi çarpıyor zaten. Şimdi şu hafta sonu da geçsin. Mustafa'nın izni de bitiyor o zamana kadar. Gene rapor alacak da. Şey olsun, telefonu komple alacağım. Yoksa telefon elinde olursa Rümeysa da çalışmaz. Telefonu alacağım çünkü o gün Rümeysa'nın arkadaşı dedi ki ne? Can dedi telefonu dedi elinden alman lazım dedi. Yoksa dedi çalışmıyorlar. Benim kızım da öyleydi dedi. Eğer dedi telefon dedi kendi isteği onu kendi Rümeysa'nın arkadaşı kendi isteğiyle vermiş. Eğer dedi kendi isteğiyle vermeseydi dedi yani şey yapmazdı dedi hani. Doğru söylüyor. Hatta dedi yerini biliyordu dedi ama dedi gidip de dedi almadı bilene dedi. Yani mecbur telefonları almamız lazım.
Bir şey yapıyorlar mı acaba?
Hı?
Bensiz. Yeni eleman gelmiş.
Gelmiş mi?
Hmm. Tamam da o yani 14 kişilikle yapılacak işler. Mesela 20 kişi olacak. 10 kişi bir takım olacak. 10 kişi bir takım olacak. 10 kişi öbür bina, 10 kişi öbür bina. Hep bir elden bitirecek.
Sizin orada mı böyle ekmek veriyorlar?
Bizimkiler somun.
Bu da somun da yani şey mi, dilimli mi veriyorlar size?
He. Yarım yarım.
Hı hı. Ben okulda çalışırken okulda da öyle şeyde yemek geliyordu ya. Oraya da böyle ekmek geliyordu.
Bizimkiler şey der ki tablotta değil öyle. Tabaklarda veriyorlar. Tepsi alıyorum bir tane.
He, aynı şey gibi seninki. Bir yerde öyle vardı, restoran gibiydi. Yemekleri koyuyorlar. Şey tezgah var önünde.
He, sen tabakları alıyorsun.
Yemekleri koyuyorlar. Sen alıp tabakları tepsiye koyuyorsun.
He.
Ama sizin orada çeşidi çok veriyorlar oğlum. Her yer öyle değil ha.
Ana kaç bin kişi insan var ha orada.
He, bol veriyorlar.
Bir de vardiyalı.
Vardiyalı çalışan senin en güzel şeyin ne biliyor musun? Sabah gidip akşam gelmek. Dayın çok hoşuna gidiyor. Mehmet dayın diyor keşke diyor benimki de öyle olsa diyor. Benden Mustafa da dedim vardiyalı istiyor. Ya vardiyalının ne gereği var diyor. Bir baktım şeyde ne var adı? Mutfakta tost yapıyordum. Bir baktım dırırıt ettirdi. Elektrik çarptı. Bana dedim ki ne? Elektrik çarptı beni. Yok ya diyor, mümkün değil diyor elektrik çarptı. O öyle deyince aklıma ne? <laughs> Adam diyor ya mümkünatı yok, kartların boş olmaması gerekiyor diyor. <laughs> Market açıldı arkadaşlar şu arka tarafı. Bu dedim işte kışa girerken de değil mi oğlum? Yani kışa girerken de market açıldı. O market Ceyhan'da hiç yok. Zincir market he?
İndirim vardı. İndirim de vardı.
He, devlet şey dediler. Üç harfliler değil yani, üç harfli deyince yanlış anlamayın. Ha, zincir market değildi bu. Pek tek tük vardı. Buraya da açıldı neyse. Açılınca işte biz de gittik, hani indirim vardı. Bayağı şeylerde indirim vardı. Dedik gidelim ki indirimde ne varsa. Şeker falan indirimdeydi. Ama şekeri alamadık. Bir tane Mustafa aldı, bir tane ben alabildim, öyle değil mi oğlum? Bir tane.
Adam başı birer tane veriyorlar.
Adam başı birer tane verdikleri için iki tane aldık. Başka ne aldıydık ya?
Pirinç aldıydık, mercimek aldıydık.
He, işte ufak tefek bir şeyler aldık neyse. İndirimli şey sıvı sabun aldık. Bulaşık tableti aldıydım. Toz aldık mıydı? Toz almadık. Başka?
Yağ vardı ucuza, ondan aldık.
He, yağ vardı. O zaman süt mü aldıydık?
Hmm.
Süt aldık, peynir mi aldıydık? Bir şeyler aldıydık işte. Yani ufak tefek bir şeyler aldık yani. Şöyle iki üç poşet tuttu aldıklarımız. Neyse aldık geldik. Ama pirinç falan şey serbest, sadece şekeri adam başı bir tane veriyorlar. Bir tane yaşlı amca var önümüzde.
Şey yapıyor. Adam dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Şekeri bırakıyor. Adam geri içeriye bir daha giriyor. O kadar kalabalığın içinde o sırayı bekliyor, bir daha şeker alıyor. Ona şaşırdım zaten. O adamı o gün de şeyde gördüm. Nerede gördüm? Bir yerde daha gördüm onu. Mesela dedim ki ne şu adamı tanıyorum dedim. O gün şeyden gelirken, arkadaşlıktan gelirken. Nereden tanıyorsun anne dedi. Dedim kızım dedim, bu da market açıldığında dedim gittik dedim. Adam dedim şekeri alıyordu. Ödemesini yapıyordu. Dışarı çıkıyordu. Şekeri koyuyordu. Adam bir daha geri sıraya giriyordu. Bir daha şeker alıyordu. Öyle öyle adam herhalde 5 paket falan şeker aldı yani. Ondan sonra işte neyse şey yaptık. Alışveriş yaptık. Alışveriş yaparken işte orada bir tane adam vardı. Adam diyor ki ne? Kartlarını çıkartıyor adam. Kartlarının hiçbirinde şey yok. Para yok. Orada <laughs> adam diyor mümkünatı yok, benim kartlarım boş olmaması lazım diyor. Kartlarının hepsi boşmuş. Şey yaptılar artık. Ne onun adı?
O da öyle ufak tefek de ama her birinden 10'ar kiloluk almış.
Ay, ha, ha, onlar kiloluk aldı, o fazla aldı. O sonra arkadaşına dedi sen ver dedi artık dedi. Senin iş yapı ben sana veririm dedi. O arkadaşından o çok o 10 kiloluk 10 kiloluk aldı. Hep ben mesela 2 kiloluk 1 kiloluk aldım. O adam 10 kiloluk 10 kiloluk aldı. Hepsi mercimeği, pirinci. Bir de birer tane almadı, ikişer tane aldı. O çok aldı yani hemen hemen. O onun aldığıyla ben bir kış şey yerdim yani. Bir kış yerdim onu yani. Sana zahmet çukur tabağın birini getirsin.
Şimdi bunları dışarı çıkaracağım. Tavşanlar. Aha, hepsi orada. Nereye kaçıyorsunuz lan? Hadi gir yuvaya gir. Hadi gir gir. Hepsi yatıyor. Dershane öğrencileri gidiyor.
Evet, dışarı çıkma zamanı bunların. Buradan çıkın hadi, çıkın çıkın. Sıra sıra çıkın. Hadi sen çık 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 hadi. Heh, çekildim kapıdan. Tamam tamam. Maşallah maşallah. Bir cin tavuğu kaldı, o da çıkarsa. Çık çık, koş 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 sen de. Hadi bakalım. Lan siz ne yapıyorsunuz orada yine? He? Yürüyün. Yarısı şurada. Gölgeye gittiler. Yarısı şurada. Bu da buradan. Yanımızdan ayrılmaz hiç. Yürü. Koş lan hadi arkadaşlar yana yürü. Saat kaçmış? İyi iyi. Dolansınlar. Arkadaşlar meyvelerimiz olmaya başlıyor. Şöyle yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Tabi kayısı zamanı geçti. Şu portakal. Arkası mandalin. Orasınlar. Şu zaten yeni dünya. Bu da şeftaliydi. Şeftalimiz kurudu. Bu da limonumuz da kurudu. Nedense kurudu. Üstünde bir tane limonuyla kurudu. Çok güzel limon vardı, yumuşacıktı. Sıktın mı sıkıyordun. Ama gitti.